Hepinize merhaba. Geleceğin meslekleri serimize hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere paketleme mühendisi ile ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. İlk olarak paketleme mühendisi kime denir? Paketleme mühendisi üretilen ürünün miktarını belirler, eksiklerin giderilmesini ve uygun ambalajın belirlenmesini sağlar. Ambalaj tasarımı ve kullanılan ambalajın tasarlanması gibi aşamalarda görev alan kişilere paketleme mühendisi denir. Peki ya paketleme mühendisi olmak için hangi bölüm seçilmeli? Paketleme mühendisi olmak isteyen bireyler paketleme mühendisi olmak için 4 yıl eğitim alması gerekmektedir. Ancak paketleme mühendisi olmak için yerine getirilmesi gereken kriterler kişinin çalışacağı alana göre değişkenlik gösterir. Örneğin üniversitede gıda mühendisliği, makine mühendisliği ya da endüstri mühendisliği bölümünden mezun olan kişiler paketleme mühendisi olarak çalışabilmektedirler. Haydi şimdi de hep birlikte herkes paketleme mühendisi olabilir mi sorusunu cevaplayalım. Evet, herkes paketleme mühendisi olabilir. Mesleki gerekliliklerinin yanı sıra akademik başarılarını tamamlamış ve kariyerine başarı katmış herkes paketleme mühendisi olabilmektedir. Peki ya iyi bir paketleme mühendisinde olması gereken özellikler nelerdir? Analiz yapabilmek, sorunlara hızlı çözüm üretebilmek, detaycı olmak, sözlü ve yazılı iletişim kabiliyetine sahip olmak, tempolu çalışma ortamına uyum sağlayabilmek, bunlar iyi bir paketleme mühendisinde olması gereken özelliklerdendir. Hadi gelin paketleme mühendisi ne iş yapar buna bakalım. Paketleme mühendisi üretilen ürünün miktarını belirler, eksiklerinin giderilmesini ve uygun ambalajın belirlenmesini sağlar, ambalaj tasarımı ve kullanılan ambalajın tasarlanması gibi aşamalarda görev alırlar. Şimdi de paketleme mühendisi çalışma alanlarına bakalım. Paketleme mühendisi gıda üretim firmaları, kimya sektörü, ilaç firmaları gibi sektörlerde çalışabilmektedirler. Peki ya paketleme mühendisi iş bulabilir mi? Paketleme mühendisi kişisel ve kariyer yeterliliklerini tamamladıktan sonra kariyerlerine göre iş bulabilmektedirler. Şimdi de gelelim en merak ettiğimiz soruya. Paketleme mühendisi kaç para kazanır? Paketleme mühendisi en düşük 8.000 TL, en yüksek 16.000 TL ile 17.000 TL arasında değişkenlik göstermektedir. En düşük ve en yüksek paketleme mühendisi maaşı ortalamasına göre paketleme mühendisi maaşı yaklaşık 10.000 TL seviyelerindedir. Unutulmamalıdır ki maaşlar takvim yılına göre değişkenlik göstermektedir. Mesleğimizi öğrendik, maaşları inceledik. Peki ya senin hayalindeki meslek ne? Hayalindeki meslek buysa yorumlarda buluşalım. Kim bilir, belki bir paketleme mühendisi ile sohbet etme imkanı yakalarsın. Geleceğin meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.